Arkadaşlar merhaba. Şimdiki eğitim videomuzda SolidCam'in içerisinde çoklu havuz tanımlama ve çoklu delik delme ile alakalı birer tane örnek yapmaya çalışacağız. Hatta üzerinde çoklu pah kırmayı da ilave edebiliriz. Menümüz iki buçuk eksen üzerinde tanıma menüsünün altında. Öncelikle çoklu havuz boşaltma ile başlayacağım. Bu menüye geldikten sonra <clears throat> geometrinin altındaki boş sayfama tıklıyorum. Yapmamız gereken şey burada bir tane yüzey seçmek. En üst taraftaki yüzeyi seçiyorum. Yüzeyi seçerken, hatta seçmeden önce şurayı da gösterelim. Tekrar geri geldim. Girmesini istemediğiniz havuzlar var ise ve bu havuzların çap değerlerine SolidWorks'ün hesapla kısmının olduğu yerdeki cetvele tıklayarak ölçüp bir kısıtlama getirebiliyoruz. Mesela burada on milimetrelik bir çap bilgisi var. Yani on milimetrenin altındaki deliklere havuz görerek girme kısıtlamasını yapmış oluyoruz. Üst yüzeyi seçiyorum. Program tarafından havuzlar otomatik olarak algılanıyor ve o havuzlar buraya yerleşiyor. Gördüğünüz gibi birinci havuz olarak burayı görmüş. İkinci havuz olarak burayı görmüş. Burası üst yüzey olduğu için bu uygulamada da bir düzlem frezeleme falan yapmayacağımız için burayı siliyorum. İkinci havuzumuz buradaki dikdörtgen cebimiz. Ee, buradaki silindirik deliklerin altında bulunan kare şeklindeki delikler. Orada bir çap kısıtlaması ya da çap problemi yaşayabiliriz. O yüzden de onları iptal edeceğim. Bakın şunu iptal edeceğim. Kareleri yapmayacağız. Yani ufak matkaplar, ufak parmak frezeyle uğraşmamak için. Ve şurası. Yani toplamda bir dış, iki, üç, dört, beş tane havuzu işleyeceğiz. Seçimleri gerçekleştirdikten sonra onaylıyoruz. Ve takım belirleyeceğiz. Takım belirlerken de dikkat etmemiz gereken çoklu havuzları seçtiğimizde en ufak değerli havuzumuz hangisi ise ona ait bir ölçü belirlemek. Bunun için de şuradaki radyüsümü ölçüyorum. Bakın yarıçapımız dört milimetre. Demek ki ben sekiz milimetreden daha ufak bir takım belirlemeliyim. Program otomatik altı olarak atadı. Kesme hızı, ilerleme gibi değerlerle şu anki eğitim e, videomuzda uğraşmıyorum. Onayladım direkt ve seviyelere geliyorum. Seviyelerde zaten işin üst mini sıfır. Dikkat ettiyseniz işin alt kısmı diye bir bilgi gelmedi. O yüzden de ben sadece burada aşağı yönlü ilerlerken eşit adımlarla birer milimetrelik talaş kaldırmasını isteyeceğim. Başka bir şey yapmayacağım. Bir kaydet hesapla diyelim.
Şuradaki bilgiyi de bir kaldıralım. Kaydet hesapla dedim. Ve simülasyon tuşuna basarak parçamızı katı simülasyonda şöyle yavaş moddayken bir inceleyelim. Tabii havuzlar bizim yaptığımız örnekte olduğu gibi çok ufak çapla oluşturulması gerekiyor ise bu sizin üretim zamanınızı biraz artırabilir. Tercih ettiğiniz bir durum değil ise çoklu havuz modeli yerine seçimleri ona göre yapmak, ayrı ayrı yapmak gerekebilir. Evet, bütün her taraftaki havuzları biz herhangi bir şey yapmamıza gerek kalmadan e, oluşturdu. Detaylar yine prosedür içerisinde arkadaşlar. Eğer teknolojiden değiştirmek istediğiniz yerler varsa onları değiştirebilirsiniz. Örneğin şu dışarıyı tamamen boşaltmasaydı önceki örneklerden yaptığımız gibi e, buradan düzenle kısmına girip havuzumuzu açık bir havuz haline dönüştürecektik. Evet, bunu onayladık. Bunu onayladıktan sonra yine tanıma sekmesinin bulunduğu yerden delik tanımaya geliyorum. Geometriyi oluşturmak için yeni sayfa ikonuma tıkladım. Ve bunun için yine bir üst yüzey seçtim. Bu üst yüzeyi seçtikten sonra deliği çapa göre mi, derinliğe göre mi, artık neye göre, düzleme göre mi aramak istiyorsunuz ya da manuel değil de otomatik mi bulmak istiyorsunuz? Bunların hepsini buradan ayarlayabilirsiniz. Ben otomatik seçeneği seçiliyken bul diyorum. Bakın shape diye bir bilgi atadı buraya. Shape ikinin altında hole bilgileri mevcut. Shape ikinin içerisinde de şu düzlemde bulunan toplam dokuz on üç tane delik var. Hangi düzlemde olduğu beni çok ilgilendirmiyor. Ben bu uygulama üzerinde sadece bu deliklere puntalama işlemlerini gerçekleştireceğim. O yüzden önemli değil. Onaylıyorum ve takım bilgisinin olduğu yere gelip sadece puntalama yapacağım için, delik delmeyeceğim için bir punta matkabı seçiyorum. Punta matkabını seçtim. Seviyeler sekmesindeyken derinlik düzenle diye bir kısım var bakın. Buradaki bilgiye gelip tıkladığınızda gruplara ayırmış durumda delikleri. Deliklerin seviyelerine göre gruplara ayırmış. Bunlara isterseniz gruplar halinde, isterseniz şuradaki kısımdan bir derinlik değeri verip bunu bütün deliklere uygula diyebilirsiniz. Biz punta deliği deleceğimizden dolayı şu anki uygulamayı böyle yapalım. Uygula diyorum. Her seviyedeki delik için sekiz milimetre derinlik oluşturacak. Kaydet hesapla deyip tekrar bir simülasyona bakalım. Katı simülasyon olarak bakacağız. Evet, gördüğünüz gibi toplam üç, altı, dokuz, on bir, on üç tane delik için programımız sekizer milimetrelik punta yuvalarını otomatik bir şekilde havşalarıyla hızlı bir şekilde oluşturmuş durumda. Evet, şimdi de son olarak yine tanıma sekmesinin bulunduğu yerden pah tanımla diyorum. Bunun için yine geometriyi belirleyebilmek için boş sayfa ikonuna tıkladım. Buradaki geometri bilgisini kaldıralım ve parçanın üst yüzeyini seçiyorum. <clears throat> Parçanın üst yüzeyini seçtikten sonra yine burada bilgiler mevcut bakın. Şuradaki bilgiyi siliyorum. Şuradaki kısım benim üst yüzeyimdeki kısımlarımız. Onun haricindeki diğer bütün yüzeyleri sileceğim. Yani delik, ufak deliklerin ağızlarına falan pah kırmasını istemiyorum. Zaten oralara havşa açtığımızdan dolayı onları siliyoruz. Sadece şu kaldı gördüğünüz gibi, onaylıyorum. Takım sekmesine geldiğimizde bunun için yine özel bir takım belirleyeceğiz. O da chamfer mil. on milimetrelik bir kesici takım, onaylıyorum. Seviyeler sekmesindeyken bizim için önemli olan tek bilgi buradaki pah derinliği. Buraya sıfır nokta beş değerini yazıp kaydet hesapla diyorum ve simülasyona bak diyorum. Evet, gördüğünüz gibi üst yüzeydeki kenarların tamamına pahlarımızı bu yöntemle kırmış olduk. Seçmenize rağmen kırılmayan kısımlar var ise <clears throat> bunları geometriyi düzenle sekmesinin altından oluşturabilme şansına sahibiz. Bir de komple hepsinin simülasyonuna bakmak için işlerin üzerine sağ tuş yaptım. Katı simülasyon. Simülasyon hızımızı biraz orta seviyelere bir yere getirerek yapmış olduğumuz üç aşamanın da görüntülerini görelim. Evet, sonraki eğitim videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.